Arkadaşlar merhaba. Uzun bir aradan sonra tekrar video çekiyorum. Kusura bakmayın. Yurt dışında çalışıyorum ben. Bu tatilimde Türkiye'ye gelmiştim. Bir aylık tatil. Tekrar iş yerime geldim ve tekrardan videolara başlıyorum, Allah nasip ederse. Arkadaşlar, şimdi elimde gördüğünüz bir adet Schneider Zelio daha doğrusu. Yani bir adet akıllı röle. Peki biz akıllı röleleri nerede kullanıyoruz? Hepiniz otomasyon sistemlerinde, çalıştığınız yerlerde veya staj yaptığınız yerlerde görmüşsünüzdür. Biz makinaların beyni olarak tanımladığımız PLC kullandığımız, yani Programmable Logic Controller, yani programlanabilir logic controller. Ama bunların maliyeti fazla. Ufak tefek kullanabileceğimiz, ufak tefek yerlerde, daha düşük otomasyon sistemlerinde ise biz PLC'ler yerine akıllı röleleri tercih ediyoruz. Bu Siemens'te Logo olabilir, Schneider'de Zelio olabilir. Şimdi elimde gördüğünüz bir adet Zelio. İleriki videolarda bu Zelio ile daha gelişmiş uygulamalar yapıp programlayıp daha da ileri seviye videolar çekeceğiz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şurada bakın Zelio SR2 A101BD seri numaralı bir adet akıllı rölemiz var. Üzerinden incelemeye bakarsak arkadaşlar 24 volt DC artı ve eksi beslemesi var. Yani bu akıllı röleyi çalıştırmak istiyorsak buraya artı 24, buraya eksi 24 volt vereceğiz. Daha sonra görüyorsunuz burada inputları var. I1'den I6'ya kadar, yani 6 adet input'u var ve bunlar da 24 volt DC, yani dijital input şeklinde çalışıyor. 6 adet burada klemensi var. Klemenslere giriyoruz arkadaşlar. Burada bir adet ekran var. Eğer çok ufak programlarda bilgisayar kullanmadan, yani bu akıllı röleyi online olmadan arkadaşlar ne yapabiliriz? Programlayabiliriz. Buradan menü tuşlarıyla yukarı, ileri, aşağı, geri tuşlarıyla bu Zelio'yu ufak olarak programlayabiliriz. Ancak benim size tavsiyem bu röleyi bilgisayarla programlamanız, hem daha hızlı olursunuz hem daha uzun ve güzel programlar yazabilirsiniz. Daha sonra burada arkadaşlar outputları var. Bakın Q1 ve Q4 olmak üzere 1, 2, 3, 4 tane output'u var ve arkadaşlar bakın burada relay 8 amper yazmış. Yani bunun çıkışları bizim için transistör değil, röle olarak çıkış yapılıyor. Röle olarak çıkış yaptığı zaman ne yapmamız lazım? Bu şekilde bakın bir adet her bir çıkışında NO kontaklı röleleri var. Yani buraya arkadaşlar ne yapıyoruz?
Bir numaralı kısma ne verebiliyormuşuz, hemen bakalım buradan. Çıkış rölelerine 24 volt DC veya 240 volta kadar AC, yani alternatif akım verebiliyoruz ve ikisi de 8 ampere kadar dayanıklıymış. Yani biz bu rölelere hem 24 volt hem 220 volt verip çıkışımızı kontrol edebiliriz. Mesela çıkışa 24 volt verirsek bir adet 24 volt kontaktörü çektirebiliriz. 220 volt verirsek de 220 volt kontaktörü çektirebiliriz arkadaşlar. Nasıl veriyoruz? Q1 çıkışı, bunu programda göstereceğim. Q1 çıkışı için arkadaşlar bu bir numaralı kısma buradan 220'yi giriyoruz. Daha sonra yazdığımız programa göre eğer Q1 çıkışı çıkış veriyorsa, pardon 220 dedim, 24 veya 220'yi veriyoruz. Yazdığımız programa göre eğer Q1 çıkışı çıkış verecekse buradaki NO kontağını, rölenin NO kontağını kapatarak bu 2 numaralı çıkıştan çıkış verecek ve sistemimizi çalıştıracak. Bu diğer 1, 2, 3, 4 kontağı da aynı şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Schneider'in ürettiği Zelio akıllı röle bu şekilde. Diğerki derslerimizde bunun, ha bir de unutmadan arkadaşlar, Zelio'ya özel Schneider'in bir kablosu var. Bu şekilde buraya biraz daha uzun şekilde girecek şekilde bir soketi var. Bu soketle bağlantısını yapıp bilgisayar kısmında ise USB bağlantısını yapıp programlayabiliyoruz. Burası programlama, yani haberleşme kısmı. Kapağını kapatalım. Zelio röleler bu şekildeydi arkadaşlar. Diğer videolarımızda, diğer derslerimizde bunun bilgisayar programlamasını ve online olmasını göstereceğiz. Hepinize kolay gelsin arkadaşlar.